Gittiğim zaman çok böyle rahatladım. Oradaki insanlar da çok böyle cana yakındı, yardımcı oldular. İlk başta stresim vardı, sonra sakinleştiriyorlar. Hani bir şeye ihtiyacınız var mı falan diye soruyorlar zaten. Girene kadar zaten. Girdiğin zaman odaya hiçbir şey yok. Gayet hani heyecan yapmadığın sürece bir sıkıntı olmuyor. Direkt bildiğin şeylerle, evet, çok yardımcı oldular o konuda.
İnsanlar yardımcı oldular orada.
Çok iyiydi, çok güzel geçti. İlk başta stres yaptım ama o geçiyor zaten. Hani şey değil, çok güzeldi her şey.
Ondan sonra da sınav bitti. Toplam 3 aşamadan sınava girdim.
Hı hı.
Bittikten sonra kaç gün sonra sınavın açıklandı?
Kaç gün sonra açıklandı? Kaç gün sonra?
Bana mı sordun?
<laughs> Evet, kaç gün sonra?
20 gün falan sürdü.
Sürmüştür, evet.
20 gün rahat sürdü.
Evet.
Ondan sonra
20-21 günde şey oldu, açıklandı.
20, 21 gün sonra açıklandı. Açıklandı. Zaten tek seferde geçtin sınavı.
Tek seferde geçtim, çok şeydi.
Hani 1,5 aylık bir hazırlanma dönemimizden sonra bir seferde girdin, kazandın, geçtin.
Evet.
Söylemek istediğin başka bir şey var mı? Hani kurumumuzu tavsiye ediyor musun?
Kesinlikle. Gerçekten çok hani hiç düşünmeden şey buraya, ilk yani buraya şey yapın.
<laughs>
Gerçekten çok güzel. Hele ki ben hiç düşünemiyordum geçeceğimi, şey yapacağımı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle de Hüseyin Hoca'yı tavsiye ediyorum gerçekten.
Tamamdır.